This is my water brush.
Her zaman suyla haşır neşirim.
I use it every day. I brush my teeth three times a day.
Duşta altı saatten az kalmak istemiyorum. Suyu ne kadar harcarsam o kadar temiz ve o kadar mutlu hissediyorum.
I brush them in the morning, before bedtime. My mother taught me how brush my teeth.
Ben bir savurganım. Adeta bir su perisi gibi daima suyla ilgilenirim.
I want healthy and healthy.
Çok zorlanıyoruz. Artık bize yardım edin. Her gün, her gün yeni çöpçü geliyor. Saat başı artık evimize çöpçüler geliyor.
Uh, never regret anything that made you smile.
Bütün sular yerlerde birikiyor.
<laughs> I would in my dream.
Sürekli paspaslıyoruz ama bu kızın önüne geçemiyoruz.
All limitations are self-imposed. Someone is always right right.
Lütfen yardım edin.
Evet arkadaşlar, durumun ne kadar vahim olduğunu sizler de gördünüz ve bu durum bizim dünyamızı kötü etkilediğinin de hepimiz farkındayız ve bunu düzeltmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Family lives in our house has two bedrooms. We cook and eat in the kitchen. We watch T V in the living room. My favorite room is my bedroom.
Hadi gelin bakalım neler yapabileceğiz.
I Yani.
Suyu kapat.
Artık çok daha mutluyum.
And I don't know why, but I can't look and I can't explain it.
Bugünden sonra bir daha asla suyu kullanmadım. Suyu boşa harcamadım.
I'm so excited for this.
Aslına bakarsanız nereye baksam onu görüyorum.
The environment is
Siz de onu görmemek için suyu kapatın.
I know that.